Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar karar çarkı deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tuvaletteyim. Arkadaşlar
O çocuklar bizim orada balık çekiyor.
Arkadaşlar karar çarkı var ve sessiz konuşacağım. Bakın yankılanıyor arkadaşlar. Böyle ki buradan ne gelirse kendimize vuracağız. Kafa çekme, saç çekme öyle yapacağım. Ve döndürüyorum arkadaşlar.
Yok.
İyi ki
Davut dedi dedim ki ben cuma Davut dedi ya ben balık koyacağım.
Ee,
Davut'a biz koydurmadık.
öyle mi?
Tabii dedi ki ben abi balık koydum, çok güzel iş yaparım burada.
Saç çekme.
Gerçekten de yapardı. Biz koydurmadık dedik daha ne.
Şimdi yol üstü ya, orada ne dersen gider yani.
Çok kötü acıdı.
Ne satsan gider. Ayaküstü.
Çok kötü acıdı arkadaşlar.
Davut'la ben önce
Bir bunu ekran görüntüsünü alalım.
Davut hırslı olunca biraz sıkıntı verebiliyor.
Aldım.
Ya daha da Davut parası için de çok uğraştı. Normalde araba değil de bizim yanında işgaliye Araba sahibi biraz sıkıntı çıkardı, abi çözdü onu.
Tamam. Düzgün al. Tamam. Kontrol edelim.
Belediye işgaliyeyi çok yükseltti orada.
Tamam neyse.
Geçen sene kaç para istedi?
Her şeyi çekeceğim.
Aylık iki bin liraya yakın işgaliye istedi.
Tamam.
Ama balık değildi.
Teknede geçen sene geldi.
Yumruk.
Belediye neyse aşağı
Oh.
Allah razı olsun.
O çok değişik ya.
Niye buradan satış? Niye?
O araziyi yaptılar. Yani ne amaçlarını bilmiyorum. Teller kalkacak kalktılar ya.
Evet.
Onu beklediler. Telleri yükseltti.
Korktum lan.
Ama yine yapacak olanlar yapmıyor. Tel zaten hepsi yapacakları belli. dört beş
Tamam neyse.
Tamam.
Dur.
Baktığın yeri olarak veriyorum.
Ne oluyor lan?
Bir arazi var ya.
Garip garip sesler geliyor.
Oradan bir köy
Şimdi normal.
Ayrı
Okey diyelim.
Yok, orada dört kişi.
Kafa çekme. Hadi tekme olsun lan. Arkadaşlar. Tekme atıyorum.
Ya şu balık gelsene.
Bunu da atalım. Arkadaşlar çok ağrıdı ya. Bu arada
Abi teşekkür ederim.
biraz sessiz oluyorum çünkü yankılanıyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Bir daha sonra yine atarım. Ben çalışıyorum arkadaşlar.
Bir hafta
Görüşmek üzere.